Burası Kotor. Merhaba delikanlı. Merhaba.
Merhaba.
Neredesiniz şu anda?
Şu anda Kotor'dayız.
Evet. Tokat'ta bulundun mu hiç?
Bulundum.
Kotor'da yürüyoruz. Aynı Tokat'ın sulu sokağı gibi falan yani. İki tane saat kulesi var. bin yüz altmış altı ve iki bin on altı yıllarında yapılmış.
E kendisi, kendisi yerlisini yapsın da ondan sonra.
Hayır, biz Almanlar
Evet. Kotor'da bir Türk'le tanıştık ve tartıştık maalesef. Adamlar hala Türkiye'nin ilerlemesini, Türkiye'nin güçlenmesini, Türkiye'nin üretmesini hazmedemiyorlar. Hala Türkiye Avrupa'nın e, bir uydusu olsun. Hep onlardan alçakta küçük hissedelim kendimizi. Bu mantıktalar.
Bu eski şehir tamamen alışveriş merkezleri ve restoranlar, turistik eşya satım dükkanlarıyla doldurulmuş. Old Town dedikleri yer burası.
Sind die Lampe, wo Gabi auch hat.
Anlat Müslüm Baba, anlat.
Evet. Ee, merhaba.
Merhabalar.
Neredesiniz şu anda?
Kotor'dayız.
Ee, size bir soru sorabilir miyim?
Elbette, buyurun.
Kotor mu güzel, Tokat mı güzel?
Abi böyle bir soru sorulması bile abesle iştigal. Bizim için her zaman Tokat.
Evet. Çok güzel bir cevap, hoşuma gitti. Eskişehir'in Old Town'un surları. Burası zamanında bir kale olarak kullanılmış. Burada limanlar, e, gemiler getirilmiş. Bir köprü yapmışlar. Ve burası bir göl değil veya bir ırmak değil. Burası denizin içeriye doğru uzantısı. Eskiden gemiler buraya çekilmiş, burada toplanırmış. Evet. Kotor Kalesi ve denizden girinti. Bu girintiler üzerinde toplanan gemiler, e, özellikle Osmanlı gemileri Avrupa'ya seferlere çıkmış. Burada Kotor Kalesi, dağın yüzüne tarihi surları dizmişler. Ta aşağı doğru kadar, aşağı kadar geliyor ama kademe kademe dağın yüzüne surlar, orada da surlar görünüyor ve yukarıda bir kilise, üstünde yerleşim yerleri. Burası Kotor Kalesi. Kotor Old City'de şu dağın eteğinde. Çok dik, çok dik dağlar var. Ama denizi güzel, yerleşim yeri güzel, insanları güzel. Bu gemi eee, aylık olarak her limana uğrayıp işte belli bir ücret karşılığında her limana uğrayan bir gemi. Viking gemisi. Norveçli bir gemi. Ve böyle her limana uğruyorlar. Bir gün kala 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 geze geze geçiyorlar. Kotor Limanı.
Güzel bir liman, güzel bir hava.
Güzel resimler çekin, güzel paylaşın.
Budva. Dün biz e, bu videonun önündeki görülen binalardan birinde, denize görülen bir odada kaldık. Evet.
Müslüm Bey, hoş geldiniz Budva'ya.
Merhaba hocam. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler.
Burası dünyanın sayılı güzel noktalarından birisi.
Evet hocam.
Ama hiçbir zaman
Biraz.
Evet.
bir Tokat olamıyor.
Aa, kıyaslamada haklısınız hocam.
Ee, Tokat kebabıyla, oyun havalarıyla,
Sulu sokağıyla.
havasıyla, suyuyla, insanıyla bir numara bizim için.
Evet. Evet, evet. Katılıyorum.